Geçtiğimiz günlerde Şengal ve Mahmur kampına yaptığımız ziyaretlerle ilgili hem Türkiye hem de dünya kamuoyuna hazırladığımız raporu sunacağız. Hepiniz hoş geldiniz. sekiz on iki iki bin yirmi iki A K P iktidarı içeride ve dışarıda gerilim ve savaş politikalarında ısrar ederken eşi benzeri az görülebilecek siyasal, ekonomik, sosyolojik ve ekolojik yıkımın yarattığı sonuçlar ise gün geçtikçe derinleşiyor. İktidarın doğrudan sebebi olduğu bu yıkıma yönelik tek çözümü ise daha çok savaş, daha çok güvenlikçi politikalar, daha çok cezaevi, daha çok ırkçılık ve Kürt düşmanlığıdır. Bu politikalar sarayı ve yandaşlarını zenginleştirirken milyonlarca emekçiyi açlığa, halkları ise geleceksizliğe mahkum ediyor. Bölgesel istikrarsızlığı derinleştiriyor. H D P olarak varlık sebebimiz ezilen halklar adına bu sistemin karşısında durmak, eşit, özgür, demokratik, insan onuruna yaraşır yeni bir yaşamı inşa etmektir. Yalan perdesini kaldırmak, hakikati açığa çıkartmak, sorunların çözümünde inisiyatif almak bizim görevimizdir. Çünkü bu siyaset ilk önce gerçeklere savaş açıyor. Gerçek hapsedilebilirse her türden kötülüğün ve zulmün önü açılmış oluyor. H D P'nin bu mücadeleyi yürütürken maruz kaldığı saldırı ve linç kampanyalarının sebebi de budur. Şengal ve Mahmur gezilerimizde bu kapsamda planlanmış oldu. H D P heyeti olarak sekiz on iki Şubat tarihleri arasında Türkiye tarafından bombalanan Şengal ve Mahmur kampına bir inceleme ziyareti gerçekleştirdik. Ziyaretimiz Bağdat'tan başladı. Heyetimizde dış ilişkilerden sorumlu eş genel başkan yardımcısı Feleknas Uca, İstanbul Milletvekili Hüda Kaya, Şırnak Milletvekili Hasan Özgüneş ve İzmir Milletvekili Murat Çepni yer aldı. Ziyaretimiz sonrası raporumuzu Ankara'da kamuoyuna paylaşacağımızı duyurmuştuk. Heyetimizin karşılaştığı en çarpıcı gerçek, Türkiye'nin IŞİD ile mücadelesinin koca bir yalan olduğu ve uluslararası toplumun bu kritik meseleye karşı yetersiz kaldığıdır. Açıkça ifade etmek isteriz ki artık dünyanın da bildiği üzere IŞİD'in en fazla güç aldığı, güç topladığı, lojistik temin ettiği ülke ne yazık ki Türkiye'dir. En son basına da yansıdığı üzere kendisini IŞİD'in Türkiye emiri olarak tanıtan bir şahıs, ülkede pek çok şehre silah gömdüklerini, yeni üs bölgelerinin Türkiye olduğunu açıkça ifade etmiştir.
Kürtlerin elde ettiği ya da edebileceği tüm kazanımlar bu taşeron örgüt tarafından yok edilmek isteniyor. Kuzey Suriye Rojava'da büyük halk direnişiyle yenilgiye uğratılan IŞİD yeniden işgal hazırlıkları yapabilmekte ve kapasitesini artırmaktadır. Haseke cezaevine yapılan ve yüz yirmi bir Rojavalı insanın yaşamını yitirdiği saldırıyı tüm uluslararası güçlerin Türkiye, Irak ve Suriye'nin gözü önünde gerçekleştirebilmiştir. Şimdi Şengal ile ilgili yaptığımız ziyaretin sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tarih boyunca yetmiş dört ferman, yani katliamın katliama maruz bırakılan Ezidi halkı üç Ağustos iki bin on dörtte IŞİD barbarlarının Şengal'e saldırmasıyla tarihinin en büyük soykırımlarından birine daha maruz kaldı. Bu kıyım sonrası binlerce Ezidi öldürülmüş, yüz binlercesi topraklarından edilmiş, en az yedi bin kadın ve çocuk IŞİD tarafından kaçırılmış ve köle pazarlarında satılmıştır. Bugün hala iki bin sekiz yüz Ezidi kadın ve çocuğun akıbeti bilinmemektedir. Öte yandan Şengal'de açığa çıkartılmamış toplu mezarlar bulunmaktadır. Bu kıyımdan sonra yeniden yaşamlarını kurmak için topraklarına geri dönen Ezidi halkı şimdi de uluslararası toplumun gözünün önünde saray rejiminin hava bombardımanlarına maruz kalması son derece çarpıcıdır. Hatırlatmak isteriz ki Bağdat ile Erbil arasında dokuz Ekim iki bin yirmide B M, A B D ve Türkiye'nin de desteğiyle Şengal Anlaşması imzalandı. Anlaşmadan sonra ise Şengal ve Ezidi halkı üzerindeki baskılar ve saldırılar artmaya başladı. Tüm bunların neticesinde heyetimiz Şengal bölgesinde gözlemlerde bulundu. Şengal Özerk Demokratik Yönetimi, Şengal Özgür Kadın Hareketi, Kadın Meclisi, Şengal Şia Halkı Temsilcisi Seyit Mahmut, Ezidi Aşiret Meclisi, IŞİD'in işgal saldırısı sırasında sonrası halkın sığındığı Serdeşti alanı, Şubat ayı başında Türkiye tarafından havadan bombalanan Hanasor Halk Meclisi binası, PADE yani Demokratik Özgür Ezidi Partisi ve IŞİD'in katlettiği dört yüz Ezidi'nin gömüldüğü toplu mezar ziyaret edildi. Yaptığımız görüşmelerde ulaşılan sonuçlar şöyledir.
Şengal'de iki yüz bin insan yaşıyor. Bir o kadar da bir o kadar insan da Avustralya'da, Amerika'da, Kanada'nın da içinde bulunduğu onlarca farklı ülkeye göç etmiş durumda. Bir kısmı da B M'nin denetiminde K D P'ye bağlı kamplarda yaşamaya mecbur bırakılıyor. Toplama, toplamda on üç kamp bulunmaktadır. Şengal halkının beyanına göre insanların kamplardan ayrılmaları engelleniyor. Dini ve kültürel açıdan yoğun bir asimilasyon politikasına maruz bırakılıyorlar. Ailelerin bir araya gelmesi zorlaştırılmakta ve parçalanmış durumdadırlar. Yaptığımız görüşmelerde bize iletilen en dikkat çekici bilgilerden biri de MİT adına insanların telefonla arandığı, ajanlık dayatmasında bulunulduğu, yapmamaları halinde de öldürüleceklerinin söylendiği bilgisi oldu. Bunu buradan da hemen her gün çok sık, çok sıkça yaşıyoruz, görüyoruz. Edindiğimiz bir diğer önemli bilgi de Şengal savunma güçlerinin Türkiye tarafından terörist olarak görülmesine karşın Irak devleti tarafından sekseninci Tugay olarak resmi bir güç kabul edilmesi ve tüm ihtiyaç ve teçhizatlarının da devletçe karşılanıyor olması oldu. Bu bölgede yaşanan saldırıları şöyle sıralayabiliriz. Irak hükümetinin ve Irak Kürdistan Federal Hükümeti'nin IŞİD saldırılarından koruyamadığı, Şengal halkı IŞİD'in olası bir saldırısından korunmak ve tekrar bir kıyıma maruz kalmamak için kendi öz savunmasını oluşturmak zorunda kalmıştır. on altı Ağustos iki bin yirmi birde Irak Başbakanı Kazimi ve Şengal Özerk Yönetimi arasında resmi bir görüşme gerçekleşecekti. Ön görüşmelerden sonra Başbakan Kazimi'nin içinde olduğu heyetle buluşmaya gidilirken Şengal halkı adına görüşmeye giden heyet T S K'ya ait hava güçlerince vurularak heyetin sorumlusu Sait Hesen ve şoförü katledilmişti. on yedi Ağustos iki bin yirmi birde öğle saatlerinde Skeniye köyünde hastane bombalanmıştı. Ezidi ve Arap olmak üzere dört sağlıkçı ile dört güvenlik görevlisi hayatını kaybetmişti. Aralık ayında da Şengal Demokratik Özerk Yönetimi Eş Başkanı Mervan Bedel'in aracı evinin yakınında, kent merkezinde bombalandı. Bedel hayatını kaybetti. Araçta bulunan iki çocuk ise yaralı kurtulabildi. Hanesor Halk Meclisi binası on bir Aralık iki bin yirmi birde bombalandı. Bu binada kent merkezinde bulunuyordu.
bir iki Şubat iki bin yirmi iki gecesi yirmi bir nokta saatlerce bombalandı. Bombalanan yerler içerisinde Ezidilerin açısından kutsal görülen Çılmere bölgesi de vardı. Bu saldırılar sonucu üç kişi hayatını kaybetti. Sonuç olarak Şengal'e yönelik tüm saldırılarda siviller yaşamını yitirmekte ve halk zarar görmektedir. Ezidiler bir taraftan IŞİD tehdidi altında yaşamaya çalışırken diğer taraftan da Türkiye'nin bombalamalarına maruz kalmaktadır. Ezidisiz bir yaşam dayatılmaktadır. Fermanlar üzerinden gerçekleştirilmeyen kırımlar siyaset ve kirli anlaşmalar üzerinden yapılmaya çalışılıyor. Buna zemin hazırlanmaya çalışılıyor. Yaptığımız görüşmelerde halkın talepleri şöyle sıralanabilir. Şengal halkı Şengal üzerindeki savaş uçaklarının ve SİHA'ların uçuşlarının yasaklanmasını istiyor. Şengal'in tüm dünyaya çağrısı bu zulmün son bulması için harekete geçilmesidir. Bombalar ve abluka altında yaşamaya çalışan Şengal halkı Türkiye ve tüm dünya halklarından destek beklemektedir. Demokrasi güçlerini, kadın örgütlerini, siyasi partileri, demokratik kitle örgütlerini, ekoloji örgütlerini, aydın ve sanatçıları Şengal'i ziyaret etmeye davet ediyorlar. Şengal halkı Ezidi soykırımının tüm devletlerce tanınmasını talep ediyor. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası ilgili güçlerin duruma dair söz kurmasını, saldırıları engellemede inisiyatif almalarını talep ediyorlar. Şengal sonrasında gittiğimiz Mahmur kampına dair de izlenimlerimiz raporda şöyledir. Tamamı doksan üçlerde köyleri yakılan ve göçe zorlanan Türkiye vatandaşı köylülerimizin göç etmek zorunda kaldıkları ve yaşamlarını son derece ağır koşullarda sürdürmek zorunda oldukları Mahmur kampına yaptığımız ziyarette Genel Halk Meclisi'ni, İştar Kadın Meclisi'ni, Gençlik Meclisi'ni ve yerel belediyeyi ziyaret ettik. Gözlemlerde bulunduk ve halkı dinledik. Heyetimiz Şengal sonrası Mahmur kampını bu perspektifle e, ziyaret etti ve gözlemlerini Şengal'e bağlı olarak da ortaya koymaya çalıştı. Mahmur kampı doksan üç doksan dört yıllarında Kürt illerinde yaşanan gözaltında kayıplar, dört bin köyün katliamlarla, işkencelerle boşaltılması sonrasında binlerce Kürt köylüsünün sığındığı B M sorumluluğunda kurulan bir kamptır. yirmi yedi yıl içerisinde bu kamp insanların el emekleriyle yaşanabilir bir alana dönüştürülebilmişti.
Kampta yaklaşık on üç bin insan yaşamaktadır. Kamp en az beş anaokulu, dört ilkokul, bir lise, bir Down sendromlu çocuk okulu, sağlık ocağı ve sivil yerel yönetim belediyesi olan sivil bir yaşam alanıdır. iki bin on sekizden beri halk çalışmak için Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi kentlerine sokulmuyor. Hatta hastalar hastaneye bile gidemiyorlar. Hastanelere ulaşamayan birçok kadının da düşük yaptığı bilgisi bizlere iletildi. İ K Y B yönetimi tarafından Mahmur'a ambargo uygulanıyor. Sadece Bağdat'a gidebiliyorlar, oradan da geri dönmekte sıkıntılar yaşanıyor. Gençler iki bin on sekize kadar Birleşmiş Milletler'in de onayıyla tüm üniversitelere ve Erbil'e de kabul ediliyorlarken son üç yıldır üniversite sınavlarına kabul edildikleri ve iyi dereceler aldıkları halde hak ettikleri üniversitelere kayıt yaptırılamıyor, yaptıramıyorlar, kabul edilmiyorlar. Binlerce genç üniversite eğitimi haklarından mahrum durumda ve çözüm arıyorlar. Erbil'e gidebilen gençler ise Mahmur'a tekrar dönemiyorlar. Bir kısmı iki senedir ailelerini görmediklerini beyan etmişler. Kamp IŞİD saldırılarına maruz kalmaya devam ediyor. Halk tümüyle kendi imkanlarıyla güvenliğini sağlamaya çalışıyor. Neredeyse her aşiretin silahlı gücünün olduğu, IŞİD saldırılarının sürdüğü bölgede kampta yaşayan Kürtler yirmi dört saat tehdit altındalar. Kamp aynı zamanda Türkiye'nin de hava saldırılarına maruz kalıyor. Terör noktaları vuruluyor diye açıklanan noktaların yerleşim yerleri olduğunu bu ziyaretimizde bir kez daha gözlemlemiş olduk. Mahmur kampında yaptığımız ziyarette bize ulaşılan talepler şöyle sıralanabilir. Bombalamalar son bulmalıdır. Uygulanan ambargo kaldırılmalıdır. Seyahat ve çalışma yasakları kaldırılmalıdır. Üniversite eğitimi önündeki engeller kaldırılmalıdır. Kamp üzerinde askeri uçuşlara izin verilmemelidir. Birleşmiş Milletler'in kampta kalan insanların temel haklarının korunmasına karşı harekete geçmesi ve saldırıların engellenmesine yönelik çalışmaların yapılması. Son olarak heyetimiz Mahmur'dan sonra IŞİD'in Haseki cezaevi baskını sonucunda yaşamını yitiren yüz yirmi bir insan için Süleymaniye'de bulunan Özerk Yerel Yönetim Ofisi'ne taziye ziyaretinde bulundu.
Ardından da yine Süleymaniye'de Kürdistan Yurtseverler Birliği Partisi Y N K milletvekillerini ziyaret ettik. Milletvekili heyetine de gözlemlerimizi ve taleplerimizi ilettik. Sonuç olarak bazı medya kuruluşlarında, kuruluşlarınca ve sosyal medyada parlamenterlerden oluşan heyetimizin Şengal, Mahmur ve Süleymaniye ziyaretleri P K K kampı ziyareti biçiminde yansıtılmaya çalışılmıştır. Kullanılan görseller heyet temsilcilerimizin Kuzey ve Doğu Suriye yönetiminin Süleymaniye'deki temsilciliğine yapılan taziye ziyaretinden alınmış ve kamuoyuna açık biçimde zaten tarafımızca paylaşılmıştır. Irkçı ve IŞİD yanlısı hesaplardan bu görseller tekrar dolaşıma sokularak IŞİD'e karşı çatışmalarda hayatını kaybeden S D G üyelerinin fotoğrafları P K K kampı ziyareti şeklinde çarpıtılmıştır. IŞİD'e karşı dış destekli Haseki saldırısı nedeniyle yüz yirmi bir Kuzey Suriyeli'nin hayatını kaybetmesinden sonra kaybetmesinden dolayı gerçekleştirilen taziye ziyaretimiz insani, vicdani sorumluluğumuzun bir gereği olarak yapılmıştır. Başta IŞİD'e karşı koalisyon güçleri olmak üzere uluslararası toplumun başsağlığı mesajlarını ilettiği bir süreçte Türkiye'de ırkçı ve IŞİD yanlısı hesaplardan çarpıtma haberlerinin yapılmasını son derece manidar bulmaktayız. Sözde IŞİD'e karşı büyük mücadele verenlerin IŞİD'in nasıl oluyor da bu saldırıyı yapabildiğini ve yüz yirmi bir insanı katlettiğini sormak yerine cani sürüsünün propaganda organı gibi çalışmasını da buradan bir kez daha kınıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, raporumuz bu kadardır. Teşekkür ediyoruz. Ve tüm kamuoyunun, tüm uluslararası kamuoyunun da bu rapordaki e, verileri ve talepleri dikkate alarak gereğini yapması gerektiğini buradan bir kez daha e, halkımız adına talep ediyoruz.